Çok değerli basın mensupları, bugün tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığımızın tarımdaki paydaşlarımızla ortak iş yürütme hedefinin çok önemli bir nişanesi olan Türkiye'deki yeni büyükbaş hayvancılık sistemindeki küpeleme sistemini damızlık sığır yetiştiricileri birlikleriyle bir protokolle bizdeki bu yetkiyi bu birliklerimize devir töreninin Muğla'daki imzalarını atacağız birazdan. Şöyle ki, tabii ki Muğla 13 bin kilometre kareye yakın geniş bir yüz ölçümü, 13 ilçesi, 569 mahallesi ile son derece geniş bir yüz ölçümüne sahip ilimiz. Takdir edersiniz ki 24 bin işletmede 250 bin büyükbaş hayvanın varlığı, yılda yaklaşık 70 binle 75 bin civarı arasındaki buzağı doğum oranı, yine bu hayvanlarımızı kimliklendirmede kullandığımız küpeleme işlemindeki ahırdaki zorlu koşullardan, işte hayvan hareketlerinden dolayı yaklaşık 20 bin civarında düşen küpenin takma işlemini ve kimliklendirme işlemlerini bakanlığımızın talimatları doğrultusunda Muğla ilinde Muğla İl Tarım Orman Müdürlüğü ve Muğla İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği yönetimiyle bundan böyle 1-1-2025'ten 2026 yılının başına kadar, 31.12.2025'e kadar bu işlemin yapılmasını ilgili birliğimize devredeceğiz. Bunda bakanlığımızın ve bizlerin amacı, en temel hedefi şudur. Bu işleri yapan veteriner hekim arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız, veteriner sağlık teknikerlerimiz ve veteriner sağlık teknisyenlerimiz büyük bir özveriyle aşılama programlarımızın yanında bu işlemi de ellerinden geldiği ölçüde yapmaya gayret ediyorlardı. Yaptılar da. Fakat son yıllarda ne yazık ki pandemiler vesaire, küresel iklim felaketinin ortaya koyduğu ekstrem hava olayları, yeni hastalık türlerinin, örneğin şap gibi önemli bir hastalıkta yeni varyantların ortaya çıkarak aşılamanın 2'ye hatta 3'e çıkarılması zorunluluğu gibi koruyucu hekimlik anlamında zorluklarımız oluyordu ve yetişmede güçlük çekiyorduk. Şimdi Bu işlemi yapan tüm teknik elemanlarımız, meslektaşlarımız Allah'ın izniyle bundan böyle daha çok koruyucu hekimlik anlamında sahada, işletmelerde üreticilerimize, hayvan yetiştiricilerimize hayvan besleme bilgilerini aktaracaklar, aşılamaya daha kaliteli zaman ayıracaklar. Ama en önemlisi hepimizin bildiği bakanlığımızın 2025 ile 27 yılları arasında almış olduğu bir devrim kararıdır kanımca. İleride önemi daha çok anlaşılacak. Hayvancılıkta yeni destekleme modelleri, sözleşmeli üretim modelleri bütün tarımsal ürünlerde de, su ürünlerinde de, bitki korumada da, bitkisel üretimde de ve hayvansal üretimde de faaliyete geçiyor. Dün bir birim buzağıya desteği 1000 lira alırken bugün bu rakam 2025'ten itibaren genç çiftçiyseniz, kadın çiftçiyseniz, belleğim beni yanıltıyorsa lütfen düzeltin, 4700 liraya kadar %300 oranında bir buzağı destekleme oranı artışı söz konusu. Bunun üzerine bir de hastalıktan ari işletmelerde ve kadın aile işletmesi olursa 20 baştan küçük bu desteklemeler 8.000 lirayı buluyor. Dolayısıyla bizim tarımın, turizmin başkenti iddiası olan Muğla'da geçmişte 2019 yılı 25 Kasım'ında göreve başladığımızda 2019 yılını biz 7 hastalıktan ari işletmeyle kapatmıştık. Sonrasında İl Müdürlüğümüz Hayvan Sağlığı Şubesi'ndeki arkadaşlarımızın özverileri hazırladıkları bir projeyle Muğla Valiliğimizin Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı'nın destekleriyle aldığımız 500 bin liralık kaynakla 2024 sonu itibariyle Muğla'da hastalıktan ari işletme sayısında Türkiye birinciliğini hedeflemiştik ve son 2 yıldır birinciliği kimseye kaptırmıyoruz. Şimdi bakanlığımızın bu ekstra destekleme modeliyle de benim her taraftan ses geliyor. Ben işletmemi hastalıktan ari yapmak istiyorum. Desteklemelerden daha fazla yararlanmak istiyorum. Buradan boşluğa çıkan bizim teknik elemanlarımız şimdi üreticilerimizin ahırlarında gerekli düzenlemeleri, gerekli askeri teknik hijyenik koşulları sağlamak, ari işletme sayısını arttırmak, yine ari işletmedeki hayvan sayısını arttırmak temel hedefimiz olacak. Bunun için bakanlığımıza da Sayın Bakanımız Doktor İbrahim Yumaklı'ya da huzurlarınızda şükranlarımı arz ediyorum. Burada Yapılacak işlem şu: buzağı doğdu, bir hattımız var bizim. Vatandaş diyecek ki, arayacak 333 14 48 nolu Alo küpe hattını. Alo küpe hattını arayacak. Kardeşim gelin, benim buzağım doğdu. Buzağımın küpesini takın. Hemen ilgili arkadaşlar, Damızlık Birliği'ndeki kimliklendirici arkadaşlarımız bölgeye gidecekler. O yeni doğan buzağımızın kulağına küpesini takacaklar. Sonra bunu bize bildirecekler. Vatandaş da 10 gün sonra bakanlığımızın Tarım Cebimde uygulaması var. Her cep telefonunda var, kurabiliyorsunuz. Ya gerçekten Damızlık Birliği gelen arkadaşlar bunu işlemiş mi, işlememiş mi? Hemen bir dakikada oradan cep telefonundan bunu görebilecekler. Tabii ki 0 ile 6 ay arasında küpelendirilir, kimliklendirilir diyoruz. Ama 2 ay içerisinde, 2 ay içerisinde mutlaka bizim Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin görevlisi arkadaşlar işletmeleri ziyaret edecekler, gereğini yapacaklar. Öyle 6 ayı beklemek falan yok. Yine düşen küpelerde de aynı şekilde bildirim yapılacak. Arkadaşlarımız gereğini yapacaklar. Üreticiyi mağdur etmeyeceğiz. Tabii bir önemli konu da asla bu arkadaşlara herhangi bir ücret tevdisi yapılmayacak. Kimliklendirici arkadaşlara, görevli arkadaşlara herhangi bir para teklifinde bulunmayacak. Zaten bizim arkadaşlarımız bilinçli, onların da böyle bir şeyi yok. Yapılan küpenin ücreti üretici desteklerinden, kaynağından kesilecek. Dolayısıyla para alışverişi yok. Sadece işimizi yapacağız, odaklanacağız. Ama sizler aracılığıyla bir kez daha seslenmek istiyorum. Tüm büyükbaş, küçükbaş hayvan yetiştiricilerimiz, işletmelerinizdeki zorunlu olabilir, zorunlu kesimlerde, ölümlerde, yeni doğan bütün şeyleri lütfen ilçe tarım müdürlüklerimize bildirmenizi rica ediyoruz ki TÜRKVET sisteminden bunların düşüşlerini yapalım. Daha sonra büyük sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Bunu da altını çizerek belirtmek isterim. Bu duygu ve düşüncelerle İmzalayacağımız bu protokolün Muğla'mıza, birliğimize ama en önemlisi hayvan yetiştiricilerimize, üreticilerimize, binbir emekle, zorlukla üretenlere hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Tabii ki denetim yetkisi kurumumuzun üzerindedir. Birebir biz bunu devrettik, verdik.
Evet.
Saldım çayıra, Mevlam kayıra olmayacak. Bizim arkadaşlarımız sahada bunların kontrollerini her göreve gittiğinde hayvan sağlığına bağlı arkadaşlarımız, hekimlerimiz, meslektaşlarımız, teknikerlerimiz, teknisyenlerimiz de gerekli kontrolleri yapacaklar. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyerek başkanım buyurun. Önce siz.
Tamam.
Buyurun başkanım. Evet.
Tamamdır.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Tebrik ediyorum Sayın Müdürüm.
Ben sizleri tebrik ediyorum. Şöyle tutalım.